Evet arkadaşlar, yeni bir günden ve videodan selamlar. Şimdi T L doksan beşimiz ile silindirimizi bağlayacağız. Pamuk üstünü silindir yapacağız arkadaşlar. Ektiğimiz pamuğumuz e, sulamadan önce silindirini yapacağız ki e, toprağın tavı kaçmasın hemen. Yakıtımız, vay, yakıt full arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu zamanlarda yakıt doldurmak da kolay değil. Neyse bir kapıyı kapat. Daha iki bin sekiz arkadaşlar. Kontak açık bile e, sesi yanıyor. Tüt tüt sesi. Çalıştıralım. Şimdi e, gelecek olursak silindiri bağlayacağım. Sulamadan, yağmurlamalarımızı sermeden önce silindirimizi yapacağız ki suladıktan sonra toprağın tadı kaçmasın arkadaşlar. Biraz yükseltmemiz lazım. Silindirimiz baya bir eski bir silindir arkadaşlar. Biz bunu sonradan biz taktık gördüğünüz gibi. Şimdi bunu biraz kaldıracağım ki bağlayabilelim. Baya bir sertleşmiş yağmur önünde. Tamamdır arkadaşlar, geri gelsek.
Tam geliyorsunuz arkadaşlar. Ufacık bir şeyle bağlanmıyor. Ama bağlandı. Mobilyamızı takalım. Silindirimiz bayağı bir ağır silindir arkadaşlar. Tekerlekli de zaten yakın çevredeki tarlalarımıza götürüyoruz. Zaten bu da hemen yakın bir tarlamız. doksan beşte yapacağız silindiri. Şimdi ayağını kaldıralım, toplayalım. Evet arkadaşlar, bağladım. Bunu da indirdim, kaldırdım yani. Şatılımızı da kaldıralım ki oka e, denk gelmesin. Evet arkadaşlar, geldim bir kısım silindiri yapıyorum. Şimdi bir yandan da yedi bin yedi yüz kırk boruları sereceğiz yağmurlamak için. Size toprağı da göstereyim arkadaşlar. Silindirin nasıl olduğunu görüyorsunuz. Bayağı bir güzel yapıyor. Dümdüz yapıyor arkadaşlar. Çıkışı da güzel olacak. Suladığımız için sıkıntı yok. Ee, bir, iki, üç, dört, beş hat götürüyor silindir. Böyle kapak açtım, ortasında dolanıyorum. yedi bin yedi yüz kırkta bir taraftan boru seriyor. Gördüğünüz gibi silindir de bayağı bir iş görüyor yani. En azından suladıktan sonra homojen bir çıkış yapacak. Şimdi biz de yavaştan başlayalım. Yer de bayağı bir gevşek. Traktör nasıl batıyor görüyorsunuz. Zaten sulayacağımız için üçüncü tabanı vurma gereği duymadık. Şimdi biz devam edelim. dört takviyeyle yapıyorum arkadaşlar. Yani bir biraz yavaş oluyor, iki de hızlı geliyor. Çünkü çok hızlı yapınca da zıplama yapıyor arkadaşlar. Ona dikkat etmek lazım. Zıplama yapınca e, silindir yapmanın bir amacı kalmıyor. Amacı dışına çıkıyor.
Bir yandan da e, pamuk ekimimiz devam ediyor arkadaşlar. Yani ekimimiz de devam ediyor. Bir yandan silindir yapıyoruz, bir yandan da sulamamızı için borularımızı seriyoruz. Hava baya bir sıcak. Geceleyin bir derece, hatta dün akşam çok soğuktu arkadaşlar. Ee, bu gündüzleri de sıcak. Yani bu akşam da biraz soğuk olabilir. Ondan sonra altı yedi dereceleri bulacak. Ve önümüzdeki birkaç gün sonra da artık geceleri sekiz on dereceleri bulduktan sonra sıkıntı yok. Pamuk da mısır da rahatlıkla yeşerecek. Ama işte buğdaylar falan biraz sıkıntıya girebilir. Ee, sulanması lazım. Ondan dolayı biraz acele ediyoruz ki e, buğdayları da sulayalım. Onlara da yetişelim. Yani kuraklık denilemez ama hafiften bir kuraklık var arkadaşlar. Geçen seneki gibi olmasa da e, ister istemez şu an yağmur yok. Yağmura ihtiyacımız var. E, mesela Mart ayında güzel bir yağış aldık. E, toprağın altı dolu yani. Tabanımız güzel yağmur, yani sulu. Ama işte üst hemen kuruyor. Ondan dolayı hemen sulayacağız ki sıkıntıya girmeyelim daha sonra. Batların arasından gitmeye çalışıyorum arkadaşlar. Basmamak için. Basınca ister istemez iyi olmayabilir. Çıkışı geç olabilir. Traktör ağır sonuçta. Silindir en azından homojen bir baskı yapıyor. Sıkıntı olmuyor.
Yani diyecek bir şey yok. Öyle görseller size gösteriyorum. Maksat videosuz kalmayın. Sık sık video gelsin diye. Zaten buğday için ana hat götürmüştük buradan yüz yirmi beşlik. Buğday bir parçanın sonunda. Direkt yetmiş beşliklerimizi ve yağmurlamalarımızı sereceğiz. T'yi yüz yirmi beşliklere vuracağız. Rahatlıkla sulamamızı yapacağız. En azından zaman kaybı da olmaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yağmurlamalar da yüz yirmi beşliklerimiz de burada dediğim gibi. Böyle buradan T alacağız. Rahatlıkla sulamamızı yapacağız. Bu seferlik buradan dönelim. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Bir yandan da boruları, yağmurlamaları seriyoruz. Silindir de zaten devam ediyor. Az bir şey kaldı yani. Az derken tarlanın yarısı bitti. Baya bir güzel oluyor. Bir yandan da yedi bini de yağmurlamaları seriyoruz. Böyle aralıklı şekilde yaptık ki değiştiğinde hepsi birbirini kapatsın. İki boruda bir yağmurlama bırakıyoruz. Bu hattımız da bu şekilde bitiyor. Dediğim gibi iki boruda bir koyuyoruz yağmurlamaları. Silindir de bir yandan. Mimzer de az kaldı. Bu videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Silindir videosu ayrıyeten biraz yağmurlama da geldi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.